Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Park Vlog 2 çekiyoruz. Buradaki park küçük ve paten daha patenle gelmedik bu sefer. O zaman videoya geçelim. Oh! <laughs> Gözümü kırdım ya.
Bu sefer senin yüzünden.
Hadi geçelim. Şimdi kaydırakta kayıyoruz.
Nereden gidiyoruz?
Ben.
3, 2, 1. <laughs> Evet arkadaşlar çok kötü. Şimdi Ecrin'e veriyorum.
Aç!
Ecrin'e.
Oh!
Şimdi ben de hadi.
Şimdi kardeşim de.
Adın ne?
Tamam.
Tamam. Şimdi ben.
Adımı mı unuttum?
Şimdi taktaballiye geçiyoruz.
Ben de buraya, ben de buranın kadar değil.
Şimdi taktaballideyiz. Evşen ben seni çekemem ki.
Ver bana ver.
Tamam biraz ben yapayım sonra seni çekeriz. Aa üstte kaldım. Tamam bunu Evşen'e getirir misin?
Dur buraya çıkayım oradan.
Evet arkadaşlar şu an çok eğleniyoruz. Burada da sıra var.
Düşeceğim ya.
Bak bak bak, burada çok tatlı kişiler var. Şimdi ise salıncak dolu maalesef.
Ya tatlım tatlım.
Evet kardeşlerimiz bindiği için ne yapalım?
Ben de hadi gel ben de hadi.
Tamam kardeşimle bir kere de yapalım.
İkimiz lan.
Oo bizi nasıl taşıyacak acaba?
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam ben iniyorum, siz beraber. O zaman ben başka bir yere gitmeyi bakayım neler var daha.
Neyse ama gel ben çekmedim. Bir yerlere tırmanalım neyse.
Başka bir yere gidelim.
O
Evet arkadaşlar
Ay.
baştan gidelim.
şimdi bir yerlere falan tırmanacağız.
Gelin, gelin buradan buradan.
Parkur gibi.
Düşersek
Düşersek esselam.
Ay.
Ne bir dakika. Ay, ben düştüm ya. Kardeşim gitti.
Baş orası.
Arkadaşlar ya.
Geri gidiyorum.
Çok kötü bu şeyler. Eden istersen telefonu ver.
Bir dakika. Ah. Tamam ben gidiyorum şu an.
Eden
Ben geçtim.
Çok iğrenç kokuyor.
Çok kısaydı.
Burada hava da için şöyle var. Evet arkadaşlar şu an tırmanıyoruz.
Aa, senin annen de gelmiş.
İnşallah esselam. <laughs>
Şu an senin annen gelmiş.
Biliyoruz şöyle. Evet.
Şuraya atlayacağım. Bitti. Ben bitirdim. Şimdi ne yapsak diye düşüneceğim.
Gel dayanabilirim.
Evşen hala gidiyor.
Evet ben hala tırmanıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ama çok eğlenceli lütfen. Siz de böyle parklara tırmanın.
Tamam yeter. Ben başka bir şey bulayım en iyisi. Bu park çok küçük olduğu için bir şey yok ki. Salıncak. Salıncağa binelim biraz. Evet. Şimdi bir tanesi dolu. O yüzden sadece bir tanesini bineceğim.
Hadi neyse bir şarkı söyleyelim.
Hayır hayır.
Evet. Isabella.
Bence bir dakika, başka yerler bulacağım. Burada da oturma yerleri varmış. Ama bence videonun sonuna geldik.
Gel şurada yapalım.
Videonun sonuna gelelim mi?
Gelelim artık.
Like atmayı, abone olmayı
Sonra ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bir şey daha diyebilir miyim? Nurefşan Fırat kanalına da abone olun. Sizi çok seviyorum.
Evşan'ın kanalı.
Hadi bay bay.
Tamam.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz. Öpüyoruz sizi.
<laughs> Tamam, video bitti.
Aa, tamam.
Hadi telefon.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik diyoruz. Ama hala video kayıttayız. Bir dakika.
Kapat kapat.
Tamam, kapatalım.
Takipçilerim için.
Sizi çok seviyoruz.
Bizim için böyle.